Videoya geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar size. CraftRise'da çekiliş yapıyorum. VIP çekilişi Discord üzerinden katılabilirsiniz. Sadece bir şart olacak, o da bir tane invite. Ve 5 gün süresi olacak. Hemen katılmanızı tavsiye ederim. O zaman ne bekliyorsunuz? Videoya devam. Selam YouTube, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir video sunuyorum. Videonun konusu da ne biliyor musunuz? Tabii ki de yar.
Yarrak.
Küçük bir şaka yaptım. Sakın ciddiye almayın. <laughs> Öyle bir konu yok. Bugünkü videomuzun konusu The Kingdoms. Evet. Yani mantık içerisinde The Kingdoms. Ama şaka yaptım. Ha, tamam, bu kadar yeterli. Ciddileşelim artık. Bugünkü konumuz Dırırın, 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 Tesla. Bir saattir onu gösteriyorum zaten, anlamışsınızdır illa ki. Başlıklarını gördünüz aslında yani. Zaten biliyordunuz, boşu söyledim. Evet, bugün Tesla'yı 10 levele çıkartmaya çalışıyoruz. Bugün normalde ben 9 level zannediyordum. Bu 10 levele kadar çıkıyormuş yani, öyle şey.
Vay canına!
Neyse işte 10 levele çıkartmaya çalışıyoruz. Büyük ihtimalle çıkaramayacağım çünkü o kadar kolay olsa insanlar çıkarır. Parayı basarlar ya. Yani şu da önceki deneme. Şu ben 3 level bastım tabii ki de. Şaka yaptım, fazla denemedim. Yani şurada bana bir 16 versene. Oh, teşekkürler. Bir de elmas ver bakayım. Direkt basacağız. Direkt basacağız. Hiç uzak ve hadi 4 tane sonra. Heh, thank you. Heh. İşte artıya basacağız yani buna. Artı demişim ya. Uf, levelini yükseltmeye çalışacağız işte. Sonra da satacağım. Bu kadar yani, videonun konsepti bu. Bu kadar. Easy. Okey, anladınız mı? Tamam, şimdi çekelim.
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni.
Evet, ilk başta şöyle bir artımızı basıyoruz. 2 levele geçiyor, hemen geçiyor. Zaten bu leveller hep geçiyor. Bir de şurada ametist az versene bana birader. Ametist, ametist. Vallahi hiç bilmiyorum kaç tane alacağını. O yüzden hepsini bozacağım. Ha, bozdum. Geçti mi? Geçti. Sonra elmas zümrüt 2 tane. Oy maşallah. Kaç zümrüt? 16 zümrüt. Şerefsiz, elmas istesen o kadar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şunları şöyle al. Bir de gideceğiz deniz. <laughs> Evet, malzemelerin ne olduğunu bilmediğim için böyle videoda teker teker gideceğim. Üf, ne güzel çubuk atıyorsun bu bile. Mükemmel mükemmel manilcim mükemmel üf. Lan ne oldu lan? Pazarını açtım yanlışlıkla. Evet geldim, hemen bastık. Ne oldu lan? Ay, özür dilerim. <laughs> Heh. Geçti. Ana 5 level oldu. Oha, 48 zümrüt ne? Craft birazcık indirim yapın şunlarda birader. Yani donumuza kadar alıyorsunuz. Defes zaten vardı bende. Ama bende yosun da varmış. Boşa satın aldım. Neyse bir şey olmaz. Neyse bir şey olmaz. Yandı. Ağzına tüküreyim. Yandı az önce. Şimdi yeni bir levele getiriyoruz. Hadi be, lütfen. Oh oldu. Dur, dur, yapacağım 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 yapacağım. Gel buraya, gel buraya. Hepiniz gelin buraya. Heh, heh. Geçti. 6 levele geçti. Ananın o. Oh shit, have gonna game. 6 level Tesla ne kadar ediyor? 6 level Tesla ne kadar ediyor?
Evet, piyasayı bilmiyorum, o yüzden chat'e yazıyorum. Ne gerekiyor? İki nefes, iki tane yosun. Allah belanı, yosun yok ya. Ha, zümrüt yok. Allah'ım, zümrüt almak zorundayım. Param yok. Ben zümrüt alıyorum. Bu zümrüt niye haritalarda hep isteniyor? CraftRise şunu biraz indir. Anasının ki yani. CraftRise yani söylemiyorum. Şimdi banlayıp dur, banlama beni. Yanlış anlayacaklar şimdi. Biz bir uyarımızı geçelim. Bu video, buraya video koyacağım, evet. Evet, bir stack elma zümrüt, stack zümrüt. Geçti. Lan 7 levele geçti. Bu ne? <gasps> Çok para. <laughs> Ne? Wither gözü istiyor. O yok ki ondan bende. Ondan bende yok ki. Ondan bende yok ki. Ondan bende yok ki. Abi bir saniye, bende Wither deniz. Hayır, Wither gözü istiyorum değil mi sana? Aynen. Yeşil deniz yok ama. Para da yok. Bu kadar parayı ben İki tane, Allah belanı vermeye. Para yetmiyor beyler, para yetmiyor, ne yapacağız? Dur lan belki, dur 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 dur, belki. Bundan sonra para ve ucuz yosun avına çıkıyorum. Yani burayı kestim. O yüzden hoşça kalın, bay bay. Ha, video bitmedi ha, haberiniz olsun, devam ediyor. Evet gençler, iki tane yosun buldum. Şükür yarabbi, yani çok zor buldum. Bir de ben balık tuttum ekstradan. Oradan çıkar dedim de çıkmadı ama bunlar çıktı. Bunlar da güzel. Neyse. Çıktı yazısı çıktı ama. Ama çıkmadı, öyle değişik bir şey oldu, ben de anlamadım. Neyse, bunları da 220K'ya aldım. Şu ice arkadaşımız oyundan çıktı, neyse. Aa, çıkmış, neyse. İyice böyle family falan gibi bir şeydi. Şuralarda yazıyordu da gözükmedi. Neyse, arkadaşımıza da burada teşekkürler sunuyorum. Takipçim olur kendisi. O zaman basıyorum. Basıyorum. Bastım. Yanda birader. Puh. 6 levele düştü. Ne güzel 7 level satacaktık. Param bitti. Videonun sonuna geldik yani. Normalde devam ettirdim ama param bitti. <laughs> Mutsuzum. Yandı zaten, keşke geçseydi. Neyse olsun, bir şey olmaz. Sağlık olsun. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şerefsiz Tesla'ya da küfür edin. İçinizden ama yorumlarda sakın etmeyin. <laughs> Neyse, hoşçakalın. Güzel videoydu aslında. Problem değil. Bana video konusu çıktı. Tabi bu düşmeseydi de. Neyse. O zaman bay bay. Bir sonraki videolarda en sonki videoma like atmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. O zaman hadi görüşmek üzere. Bay bay. Bu sahnenin olma sebebi de bu arkadaş benim videonun sonuna koydu dedi. Ben de kıramadım, koydum.
Shopping, get on your knees and beg me please to let you in me. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it. I wanna ride, I wanna ride.